Zihninizde muhtemelen bir masal kalesi canlanıyordur, parlayan kuleler, cesur bir prens ve sonsuza dek mutlu yaşayan bir prenses. Ama gerçek çok farklıydı. Orta Çağ Kalesi'nde hayat, büyülü bir sarayda yaşamaktan çok, nemli, karanlık ve tehlikeli bir kalede hayatta kalmaya benziyordu. Bu taş duvarların arkasında dayanılmaz kokular, ölümcül hastalıklar, kemiklere kadar işleyen soğuk ve bugün bize akıl almaz gelen ritüeller saklıydı. Aynı zamanda, bu kaleler şenlikler, resmi yeminler ve Avrupa'nın kaderini değiştiren kararların da sahnesiydi. Bugün bir Orta Çağ kalesinde gerçek hayatı keşfedeceksiniz. Ve sonunda Disney'in en ünlü kalelerinden birini yaratırken, hangi gerçek kaleden ilham aldığını öğreneceksiniz. Ayrılmayın, en iyi kısım henüz gelmedi. Orta Çağ kaleleri sadece taş yapılar değildi. Feodal gücün en büyük simgesiydi, bu topraklarda kimin hüküm sürdüğünü gösteren görkemli bir işaretti. Kulelerinin tepesinden bir feodal lord sadece tebaasını korumakla kalmaz, aynı zamanda diğer soylulara ve düşmanlara karşı üstünlüğünü gösterirdi. Kalede en önemli kararlar alınırdı, adalet dağıtılır, vergiler toplanır ve bölgenin savunması organize edilirdi. Her taş, prestij, zenginlik ve otoriteyi temsil ediyordu. Çevrede yaşayan köylüler için kale, hem bir sığınak hem de onları kontrol altında tutan sosyal hiyerarşinin sürekli bir hatırlatıcısıydı. Kısacası, bir kale bir ev değil, bir güç merkeziydi. Ve burada yaşamak, her gün koruma ile boyun eğme arasındaki gerilimle yaşamak demekti. Bugün günlük duş normal kabul edilirken, Orta Çağ Kalesi'nde hijyen neredeyse ulaşılması imkansız bir lükstü. İçme suyu kıttı ve yıkanmak aylar, hatta yıllar sürebilirdi. Asillerin ilkel banyolara sınırlı erişimi vardı ama çoğu sakin bu ayrıcalığı hiç yaşamıyordu. Vücut kokuları o kadar yaygındı ki günlük yaşamın bir parçası olarak kabul edilirdi. Bunu gizlemek için soylular parfümler ve güçlü esanslar kullanmaya başladılar, hizmetçiler ve askerler ise sadece katlanmayı öğrendi. Ama sorun çok daha büyüktü, temizlik eksikliği ve kirli su, hastalıkların hızla yayılmasına neden oluyordu. Vebalar, salgınlar ve virüsler kalelerde mükemmel bir yayılma ortamı buluyordu. Fareler koridorlar ve mahzenlerde dolaşıyor, kara veba tehdidini taşıyordu. Bir kalede yaşamak, kirliye alışmak ve hastalığın herhangi bir anda, uyarı olmadan ve tedavisiz gelebileceği fikriyle yaşamak demekti. Orta Çağ kaleleri konfor için değil, savaş için inşa edilmişti. Her duvar, her koridor ve her pencere savunma amacı taşıyordu. Duvarlar birkaç metre kalınlığında olabiliyor, mancınıklara ve uzun süren kuşatmalara dayanacak şekilde tasarlanmıştı.
Pencereler dardı, sadece az ışık alan yarıklardı ama bir okçunun içeriden düşmana maruz kalmadan ok atabilmesi için yeterliydi. Koridorlar dar ve karmaşıktı, saldırganların içeri girmeyi başarması durumunda onları şaşırtmak için tasarlanmıştı. Bu kalelerde hayat karanlık ve soğuktu. Güneş ışığı neredeyse hiç sızmazdı ve nem taş duvarlar boyunca dolaşarak buranın bir saray değil, askeri bir sığınak olduğunu sürekli hatırlatıyordu. Bir kalede yaşamak aslında savunma makinesinde yaşamak anlamına geliyordu, daha çok direnmek için, yaşamak için değil. Birçok kalenin altında en korkulan bölüm saklıydı, zindanlar. Karanlık, nemli ve farelerle dolu olan zindanlar, savaş esirlerinin, hainlerin veya feodal lordun otoritesine karşı çıkan herkesin kaderiydi. Orada adalet yoktu, sadece ceza vardı. Koşullar o kadar sağlıksızdı ki ölüm çoğu zaman işkenceden önce hastalıktan gelirdi. Kale sakinleri için bu hücrelerin varlığını bilmek, saygı ve korku uyandırmak için yeterliydi. Zindan sadece fiziksel bir yer değil, aynı zamanda sürekli bir uyarıydı: İtaatsizlik, karanlığa kaybolmak anlamına gelebilirdi, geri dönüşü yoktu. Bu korku, Orta Çağ gücünün en etkili silahlarından biri haline geldi. Orta Çağ kalelerinde hayatın en dayanılmaz yönlerinden biri kokulardı. Yüzlerce insanın birlikte yaşaması ve neredeyse hiç hijyen sistemi olmaması nedeniyle insan atıkları çoğu zaman pencereden atılıyor veya basit çukurlara dökülüyordu. Mevcut birkaç tuvalet ortak kullanımdaydı ve herkesin gözü önündeydi, mahremiyet, hatta kralların bile tamamen sahip olamayacağı bir lükstü. Ağır elbiseler içinde sıkışmış kadınlar çoğu zaman herhangi bir köşede işlerini yapmak zorunda kalıyor, sadece yelpazeler ve parfümlerle bunu gizliyorlardı. Koku o kadar dayanılmazdı ki, monarklar bile genellikle aynı kalede birkaç haftadan fazla kalamazdı. Koku tahammül edilemez hale geldiğinde, sadece başka bir ikamete taşınırlardı. Gerçek şu ki, surların ve görkemli görünümün ötesinde, Orta Çağ kaleleri ağır ve pis bir atmosferle doluydu. Kale çevresindeki hendek, basit bir süslemeden çok daha fazlasıydı. Bu, istilacılara karşı en etkili savunmalardan biriydi. Derin, durgun su dolu ve bazen kazıklar ve gizli tuzaklarla güçlendirilmiş hendek, kaleye yaklaşmayı neredeyse imkansız hale getiriyordu. Ana giriş, bir açılır kapanır köprüyle sağlanıyordu. Barış zamanında müttefiklerin ve köylülerin geçişine izin vermek için indirilebiliyor, tehlike yaklaştığında ise hızla kaldırılıyordu. Sakinler için köprünün kaldırıldığını görmek, hem hapsedilme hem de korunma işaretiydi. Saldırılar sırasında birçok köylü surların içine sığınıyor ve hendeğin düşmanları uzak tuttuğunu izliyordu.
Bu sadece fiziksel bir engel değildi, aynı zamanda her detayın savaşta hayatta kalmak için düşünüldüğü Orta Çağ'ın zekası ve acımasızlığının bir hatırlatıcısıydı. Orta Çağ Kalesi, taş duvarlarla çevrili küçük bir şehir gibiydi. Orada soylular, şövalyeler, hizmetçiler, askerler, aşçılar, müzisyenler, zanaatkarlar ve hatta hayvanlar birlikte yaşıyordu. Hayat hareketli ve çoğu zaman kaotikti. Efendiler ve hanımlar ziyafetlerin ve eğlencelerin tadını çıkarırken, hizmetçiler kalenin düzenini sağlıyor ve askerler her zaman kaleyi savunmaya hazır oluyordu. Büyük salonlarda şenlikler, turnuvalar ve politik toplantılar düzenlenirken, avlularda günlük eğitimlerde kılıçların çarpışma sesi duyuluyordu. Günleri canlandırmak için müzik ve şiirle dolu trobadorlar eksik olmazdı. Ancak birlikte yaşam kolay değildi, sıkışıklık, sosyal gerginlikler ve hastalık veya savaş tehdidi, kalede yaşamayı çoğu zaman cazip olmaktan çok bunaltıcı yapıyordu. Burası zıtlıkların mekanıydı, lüks ve sefalet, kahkaha ve gözyaşı, güç ve acı, hepsi aynı taş çatının altında. Orta Çağ Kalesi'nin sofrası sosyal eşitsizliği açıkça gösteriyordu. Soylular için ziyafetler görkemliydi, büyük şişlerde kızartılmış etler, taze pişmiş ekmek, peynirler, mevsim meyveleri ve gümüş ya da altın kadehlerde şarap. Yemek sadece besin değil, aynı zamanda gösteri ve güç sembolüydü. Çoğu sakin içinse yemek çok daha sınırlıydı. Basit sebze güveçleri, sulu çorbalar ve bayat ekmek günlük beslenmeleriydi. Et özel günlere saklanır ve çoğu zaman bozulmasını önlemek için tuzlanır veya tütsülenirdi. Neredeyse her zaman kirli olan su, her türlü yolla kaçınılırdı. Onun yerine, zengininden fakirine herkes bira veya şarap içerdi. Bu fermente içecekler daha güvenliydi ve kaledeki zor yaşam koşullarına dayanmayı kolaylaştırıyordu. Böylece ortaçağ sofrası günlük bir eşitsizlik hatırlatıcısıydı, bazıları ziyafetler yaparken, diğerleri zar zor hayatta kalıyordu. Mutfak, kalenin en sıcak yeriydi, soğuktan korunma ve işleyen ocakların bulunduğu bir sığınağı temsil ediyordu. Burada büyük ocaklar yanıyor, yalnızca yemek pişirmek için değil, aynı zamanda tencereler ve kazanlar arasında çalışanlara biraz ısı sağlamak için kullanılıyordu. Aşçılar ve hizmetçiler, dev demir kazanlarda güveç pişiriyor, döner şişlerde et kızartıyor ve haftalarca dayanacak sert ekmekler pişiriyorlardı.
Duman, yağ ve taze ekmek kokusu havayı dolduruyor ve mutfağı kalede nadir bulunan bir sıcak mekan haline getiriyordu. Burası aynı zamanda bir buluşma noktasıydı, askerler, hizmetçiler ve hatta soylular, biraz sıcaklık veya bir lokma yiyecek için buradan geçiyordu. Kalede karanlık ve nem arasında mutfak, günlük yaşamın gerçek kalbi haline geliyordu. Din, Orta Çağ Kalesi'nin her köşesine nüfuz ediyordu. Neredeyse her kalede iç mekan şapeli vardı, burası ayinlerin, düğünlerin, vaftizlerin ve cenazelerin yapıldığı kutsal bir alandı. Soylular için dindarlık göstermek sadece inanç meselesi değil, aynı zamanda güç ve otoritenin meşruiyetini sağlamanın bir yoluydu. Önemli ritüellerden biri de şövalyelerin törenle atanmasıydı. Bir gece önce genç kişi, beyaz bir tunik giyerek uykusuz bir gece geçirir, dua ederdi, bu, saflığın bir sembolüydü. Şafakta, zırhı giydirilir, kılıcı kutsanır ve kral veya feodal lord omuzlarına kılıcı dokunarak resmen şövalye unvanını verirdi. Bu ritüeller ruhaniyi askerlikte harmanlıyor ve kalede yaşamın sadece savunma ve politika olmadığını, aynı zamanda dine ve gücün Tanrı'dan geldiği fikrine sıkı sıkıya bağlı olduğunu hatırlatıyordu. Kalelerde geleceğin soylu nesilleri de yetiştirilirdi. Genç soylular, disiplin, protokol ve savaş sanatını öğrenmek için saygı gösteren veya kalkan taşıyan görevler alırlardı. Çok küçük yaşta tahta silahlarla eğitim yapar, şövalyelerin atlarına bakar ve askeri stratejiler konusunda eğitim alırlardı. Eğitim yalnızca askeri değildi. Rahipler ve öğretmenler okuma, yazma ve özellikle kutsal yazıları öğretirdi. Orta Çağ kültürü, trobadorlar ve gezgin şairlerin hikayeler anlattığı, şiirler okuduğu ve soyluların gururunu besleyen kahramanlıkları söylediği salonlarda aktarılırdı. Hizmetçiler ve köylüler için ise böyle bir eğitim yoktu. Eğitimleri işin kendisiydi, tarım, hizmet, yemek pişirme veya temel hayatta kalma becerilerini öğrenmek. Kale içinde kültür ve eğitim bir ayrıcalıktı, sadece azınlık için ayrılmış, çoğunluk ise sadece uzaktan izleyebiliyordu. Orta Çağ Kalesi'ndeki kadınların hayatı protokol ve sınırlamalarla belirleniyordu. Soylu hanımlar zamanlarının büyük kısmını ev işlerini denetleyerek, nakış işleyerek, müzik aletleri çalarak ve toplumun istediği onur ve saygınlık imajını koruyarak geçirirdi. Savaşlara katılmasalar da etkileri büyüktü, çoğu, kocaları yokken toprakları yönetir ve kalenin işleyişi için önemli kararlar alırdı. Ancak özgürlükleri sınırlıydı ve evlilikleri genellikle aşk yerine siyasi ittifaklarla yapılırdı.
Günlük yaşamları da zorluklarla doluydu. Ağır elbiseler, sıkı korseler ve uzun pelerinler basit işleri yapmakta bile zorluk çıkarıyordu. Hijyen ve mahremiyet eksikliğini hafifletmek için sürekli yelpaze ve parfüm kullanmak zorunda kalırlardı. Böylece kadınlar, soyluluk ayrıcalığı ile sosyal normların esareti arasında yaşıyor, güç ve itaat arasında hassas bir denge kuruyordu. Kaledeki tüm sakinleri birleştiren bir şey varsa, o da soğuktu. Kaleyi bu kadar görkemli yapan taş duvarlar, aynı zamanda iç mekanın soğuk ve nemli olmasının nedeniydi. Görünmeyen çatlaklardan hava akıyor, duvarlardan sürekli su sızıyor ve asla kaybolmayacak gibi görünen nem izleri bırakıyordu. Bu koşulları hafifletmek için zeminler saman veya kuru ot ile kaplanırdı, bu aynı zamanda kötü kokuları gizlemeye de yardımcı olurdu. Soyluların odalarında tüy yorganlar kullanılırdı, ancak onlar bile düşük sıcaklıklar nedeniyle kemiklerin çatırdamasından kaçamazdı. Gerçekten sıcak tek yer mutfaktı, büyük ocaklar durmaksızın yanıyordu. Kastelenin geri kalanında soğuk ayrılmaz bir arkadaştı ve herkese bu kalelerin saldırılara dayanacak şekilde inşa edildiğini, konfor sağlamak için değil hatırlatıyordu. Kaleler asla rastgele inşa edilmezdi. Konumları her türlü saldırıya dayanacak şekilde dikkatle seçilirdi. Bu nedenle çoğu tepe, uçurum veya yüksek arazilere inşa edilirdi, buradan ufuk gözlemlenebilir ve düşmanların gelişleri önceden fark edilebilirdi. Her kalenin merkezinde en korunaklı yer olan kale kulesi, Keep bulunurdu. Burada feodal lord ve ailesi yaşar, yiyecek, silah ve gerekli erzaklar depolanırdı. İşgal durumunda burası son savunma hattıydı. Kuleye çıkan merdivenler dik ve dardı, herhangi bir saldırganın ilerlemesini zorlaştırmak için tasarlanmıştı. Oraya ulaşabilen kişi, kalenin en sağlam alanıyla karşı karşıya kalırdı. Kale kulesi sadece bir güç sembolü değil, aynı zamanda son sığınak, her şey kaybolduğunda hayatta kalma umuduydu. Tüm zorluklara rağmen, Orta Çağ kaleleri o kadar güçlü bir iz bıraktı ki, yüzyıllar sonra bile hayal gücümüzü hala besliyorlar. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri İspanya'daki Segovia Kalesi'dir. Görkemli silüeti ve yüksek kuleleri ile Disney'e Cinderella'nın kalesini yaratması için ilham vermiştir. İlginç olan şu ki, milyonlarca insan bugün burayı sihir ve fantazi ile özdeşleştirirken, o dönemde burası sert, soğuk ve ortaçağ kalelerindeki yaşamın zorluklarıyla dolu bir güçlüktü. Tarihsel gerçeklik ile masal versiyonu arasındaki fark çok büyüktür. Yine de bu kontrast, en sert ve karanlık yerlerden bile insan hayal gücünün sonsuz hayaller yaratabileceğini hatırlatır.
Gördüğün gibi, bir ortaçağ kalesinde yaşamak hikayelerde anlatılan fantastik hayatın çok uzağındaydı. Soğuk, kir, dayanılmaz kokular ve sürekli hastalık veya savaş tehdidi arasında, yaşam daha çok hayatta kalma mücadelesiydi, ayrıcalık değil. Buna rağmen, kaleler tarih değiştiren kararların alındığı, törenlerin yapıldığı ve bugün hala bizi hayrete düşüren bir mimari mirasın bulunduğu yerlerdi. Şimdi soru sana, Orta Çağ Kalesi'nde soylu olarak mı yaşamak isterdin, yoksa dışarıda köylü olarak mı? Yorumlarda fikirlerini bırak, bu videoyu arkadaşlarınla paylaş ve mitlerin arkasındaki tarihi keşfetmeye devam etmek için abone olmayı unutma. Çünkü geçmişi anlamak, şimdiyi anlamanın ve geleceği hayal etmenin en iyi yoludur.